Evet dostlarım, herkese yeni bir PUBG bölüm videosundan daha selamlar. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. PUBG Mobile'de yargı dağıtmaya geldik. Umarım da dağıtacağız. Ana. Hemen bekleyelim şunu bir. Nerede atlasak olur. Evet, atladık bir yere de işte bakalım nerede. Ha buraya. Arkadaşlar lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Nereye atlıyoruz? Bakayım. Şuraya atlaşıyoruz. Bu videoyu çektiğim tarih bakın saat 1:22 31 Aralık oluyor. Lan Allah Allah. Arkadaşlar kusura bakmayın. Arada kasabiliyor da böyle olacağını pek tahmin etmemiştim. <clears throat> Okey. O kapının içinden geçtik. Süper süper. Devam devam. Ya lütfen donma ya. Of. Allah Allah Allah. Gerçekten çok güzel bir yermiş. İçi dolu silah. Arkadaşlar lütfen en kısa zamanda 1000 aboneye ulaşmama yardım edin. Gerçekten 1000 aboneye ulaşsam daha güzel içerikler paylaşacağım sizle derken düşman düşman gel gel. Gel yavrum gel. Gel seni seveyim bir gel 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 gel. Gel sen şöyle hele gel. Kesin yine dondu. Değil mi? Ben biliyorum. Ya hal var var. Gel gel. Bir de M416 ile vuruyor. Oo süper.
Bam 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 bam. Şöyle, vay be, sen neler almışsın be kardeşim. Vay be, evet bana sıkıyorlar. Lütfen biraz bekleyin, ricamdır. Ne? Ne oldu? Nereden sıkıyorsun? Bakın tam şu taraftan çatışma sesleri geliyor. Hemen olaya müdahale edelim. Felipe Foruzo. Evet, bot değil arkadaşlar. Scar'ı da almış. Boş boş bize hava atıyor. Beyinsiz. Bizi tanımıyor. M A C M A C. Şunu var ya, insan adam zannettim. Dur, tam şu taraftan çatışma. Orada insan mı var? Allah Allah. Bir dakika şu tarafa bir bakalım da. Bak ben şunu insan zannettim mesela. Ha şurada öldürdü birisini. Eşim mi öldürdü acaba? Bilmiyorum ki. Bir bakak burada ne varmış. Loot'a bakak. Ama güzel gidiyoruz ha. M416 falan süper gidiyoruz. Biraz kasıyor ama ne yapalım. Bağışlayın bize, hepinizden şimdi özür dilerim arkadaşlar. Bayağı kasıyor hem de. Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar, ne yapayım ben de. Güzel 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 böyle devam edelim. Birinci olalım. Ya rica ederim ya. Şimdi ne tarafa gidelim? Oha. Hemen hızlı olmamız lazım. Hemen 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 hemen. Gel seni de öldüreyim gel. Bam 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 bam. Teşekkür ederim. Şimdi şöyle dümdük gidelim gari. Sende bir şey var mı? Tamam tamam.
Devam edelim. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olun arkadaşlar. Orada arabam mı var? Yok. Yokmuş. Şöyle devam edelim bakalım. Yolda bir araba bulalım da alan hemen gelmeden devam edelim. Araba yok mu ya? Of. Aha araba. Vallahi araba. Dur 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 dur. İnşallah tuzak falan yoktur da muhtemelen vardır ama. Şöyle ben bir bunun mermisini doldurayım. Tamam. Şu arabayı alıp hemen gitmemiz lazım. Bakalım yolda gördüğümüz eşlerden birini de kurtarırız da. Galiba bir tanesi arkamdan geliyor. Bakalım. Geriye attı bizi ya. Salak bir oyun ya. Lütfen kusura bakmayın. Böyle kasıyor. Gel kral. Hadi gel. Hadi. Gelsene. Gelsene. Aleykümselam. Hadi güle güle. Bay bay. Canı kaşınıyor. Geliyor mu gelmiyor mu? Hadi sene. Heh. Şöyle kenardan kenardan derken çarptık. Gerizekalı şoför. Hemen hızlı hızlı devam. Konuşuyor şu an bizle ama sesi bize gelmiyor. Sesi kapattığım için. Siz sayın videomu izleyenler rahatsız olmayın diye sesi kapattım. Sen hadi güle güle, gelmiyorsan gelme kardeşim. Vallahi billahi Allah'tan bir don bir çarptık ya.
Şöyle kenardan kenardan gidelim. Yollardan yollara. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ay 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 ay. Öldüremedim. Gelsene. Nasıl sıkıyorlar? Şu an arabama sıkıyorlar da. Anasını. Şuradaymış bak. Geliyor mu? Senin gibi benle eşin ağzına sıçayım ben. Bomba yok mu? Bomba yok mu? Sen hayırdır oğlum? Gerizekalıya bak ya. Mal. Kar 98 ile arabama sıkıyor. Gerizekalı. Hemen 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 gidelim. Pam para pam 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 para pam. Drop düştü mü? Drop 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 drop. Şöyle yukarıya. Drop'a bakalım. Aha. Burada araba gördüm. Şöyle drop yok mu etrafta? Yok mu? Şöyle yukarıya tarafta bakak mı? Ha geldik zaten, tamam, alan içindeyiz. Bakayım. Tamam. Şöyle kuytularda gezelim de. Bakalım bir şey var mı? Drop düşüyor mu? Eğer diğer videomu izleyenler, bir önceki PUBG videomu izleyenler biliyordur. 3 tane drop patlattık.
Evet. Drop mu gördüm ben? Yok. Görmedim. Acaba drop nereye düştü ya? Ben nereye gidiyorum ki? Şurada aşağılardan. Şöyle şu taraflara doğru bir gidelim. Karşıda adam mı gördüm? Adam var karşıda. Bir bakayım. Abi senin benziyor ya? Aa, karşıda drop düşmüş. Gider miyiz? Tabii ki de gideriz. Hemen hemen. Uçuyoruz uçuyoruz. Yetişiriz 2 dakikaya. Drop tam karşımda. İnşallah almamışlardır. Şöyle bu tarafa düşmüştü de. Nerede ama? Ya. Abi drop buraya mı düştü ya? Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım ben zaten. Aa bak. Bak drop'u nereye atmış. Hemen oraya yetişelim o zaman inmeden. Yetişiriz değil mi? Yetişiriz yetişiriz bence. Hop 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 hop, dikkat dikkat dikkat. Ah ne güzel. İnmeden yetişelim.
Benzinim bitti. Aa. Şey var mı? Benzin var mı? Lütfen benzin almış olayım ya. Arkada araç var. Ya of, ne kadar şanssızım ya. Şu taraftaydı değil mi? Dur bir dakika yanlış. Aha gel gel gel. Oha takım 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 takım. Takım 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 takım. Nerede nerede nerede? Gel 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 gel. Seni de alayım gel süper. Aldın mı? Almadım almadım almadım. Almadım. Nerede nerede nerede? Nerede? Gel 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 gel, seni almam lazım. Öldürmeden beni, seni almam lazım. Tamam. İki kişi bayılttık. Tamam. Süper. Ya seni öldüreyim şöyle. Gel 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 gel. Hemen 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 hemen. Alayım tamam. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Nerede lan? Tamam önemli değil, buluruz. Tamam. Süper hadi. Bin bin bin. Diğeri nerede öldün diğeri? Şöyle dedim bir arkama bakayım. Bir de ne göreyim. İki kişi arkamda. Aman tanrım. Her neyse ya gidelim. O da geberir şimdi. Tamam her neyse drop'a yetişemedik. Bir şey olmaz önemli. Şimdi ben ne tarafa gidiyorum? Tam şu ortaya geleyim. Pardon. Ha bak diğeri de öldü. Bakayım gözüküyor mu? Gözüküyor. Şurada gözüküyor. Gel. Sen buraya kadar geldin mi ya? Aa karşıdan birisi geliyor. Dur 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 dur. Şunu da alayım bir. Dur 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 dur. Bak eğildi. Gel seni alırım şimdi dur. Ya bir dakika abi bir dakika bekleyin ya. Of. Nereden sıkıyorsun? Ayıp değil mi? Bir dakika ya abi misin bir dakika. Sen niye öyle sıkıyorsun? Ha kral? Gel gel. Geri zekalı seni. Beyinsiz. Diğeri nereye gitti?
Diğeri de buralardaydı. Öldü. Ha, o da orada ölmüş. Dur şunu da alayım da bir. Gel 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 gel. Pardon, bu değil, diğeri. Diğeri. Gel arabamla gideyim hemen. Lamborghini'mle. Şöyle geri geriye gelsek. Tamam tamam. Çok da ileri gitme. Şey geri gitme pardon. La bu da değil. Diğeri nerede? Allah Allah. Önemli değil, gidelim. Tamam süper, 9 leş. 3 eşim kaldı. Karşıda drop var. 3 ya aynen. 3'ümü çıkarsam kalır 6 kişi. Şu an 5 kişi kaldı. Niyetim birinci olmak. Şu an o drop'u patlatmaya gidiyorum. Eşlerim de 2 tane drop yan ananı. Dur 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 dur. İşaret şeyi var. Dur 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 dur. Hemen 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 hemen. Hemen hemen dur dur dur. Ben gel şöyle seni bir alayım. Oha bak eşim direkt gitti ama. Hemen işaret fişeği var. 2 drop. Ya oyun buglanmadıysa falan. 2 drop düşmez. Eşim bir tanesini de bana bıraksın artık ya. Tam sana bırakayım şöyle. Gel kral, seni almak istiyorum. Gel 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 gel. Dan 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 dan. Oo süper, AWP. AWP'yi aldık. 4x'i de aldık, süper. Diğerinde ne vardı kral? Bakayım şöyle. Yani bir şey yokmuş. Bir bok bırakmamış. Kral nereye? Gidiyor mu? Ben burada pussam mı? Aynen, ben burada kalacağım. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Şöyle gireceğim, kapıyı da kilitleyeceğim. Evet, kapat kapat kapıyı kapat. Tamam. Kimse gelmesin maksatımız. Al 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 al. Şöyle yukarı çıkamıyor muyuz? Yukarı çıkamıyoruz. Ha, çıkabiliyoruz, süper. Burada pusacağım pusacağım. Süper, şöyle gel. Kimse gelmez mi ya? Tamam süper, gidiyoruz. Böyle devam ki.
Tamam, kaldı 3 kişi. Geliyor, bir tanesi geliyordur. Ben şunu şöyle alayım. Hemen gidelim şunun yanına bir. Süper gidiyoruz. 2 kişi var. 2 kişi, hadi. Dayanalım. Ha bak, tamam. Şöyle şu tarafa devam edeyim de. Diğer gelenleri öldürürüm. 10 leş. Şöyle buradan yukarı çıkıyorum. Oha, sıktı sıktı, tam karşımda tam. O gel gel gel, hoş geldin. Evet. Bot değildi galiba. Krallar. Drop mu atacağım? Uçak sesi geliyor. Attı da lan. Hadi gidelim mi? Hadi şöyle mermiyi değiştirelim. Hemen hızlıca gidelim. Tamam. Devam edelim. Zaten tam karşıma düşer. Kimse de gelmez. Ama bak eşim de geliyor arkamdan. Arabayı almazsa ben yetişirim bakayım. Kral neredesin? 80 metre gerimdesin ama alacağım. Hiç sana bırakmaya niyetim yok. Hemen hızlıca gidip Groza çıkarsa M400'ü bırakırım. Hiç şey sorun değil yani. Alt da çıkabilir ama bakalım. Gelmeyin be arabayla, hiçbiriniz gelmeyin. Gelseniz de yetişemezsiniz. Yalandan de. Gel alalım seni canım benim. Şöyle Groza'nın yerine alayım seni. Tamam, süper. Bomba yok mu sen altına atayım ya bir tane. Yok, araba geliyor. Sen gel gel sen. Şöyle gel. Lan ben Groza'yı boşuna mı kullandım? Gerizekalı, 8x'i buna vermeyeceğim. Kime vereceğim?
Devam ki, devam ki. O son işi de ben almak istiyorum cidden. Şu taraftan gelecek. Eminim şu an bizi izliyor da. Kral. Vay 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 bıçara. Benden bıçara. Devam. Süper gidiyoruz kankaslar. Aa, sıktı sıktı. Nere? Tamam, buldum. Oo. Oo, headshot gördünüz mü? Bir şey olmaz. Birinci olmuş ama. Headshot gördünüz mü? Şöyle bıraktım her şeyi. Evet, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım videomu beğenir, kanalıma abone olursunuz. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.